Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomu çekeceğiz. Yani aslında ben size söylemiştim, El Primo'yu sonda göstereceğim diye söylemiştim. Video yarım saat olmuş. O yüzden yani şey yapamadım. El Primo'yu gösteremedim. Çok uzun olmuştu video. Yani ilk videodan çok uzun yaptım. Zaten söylemiştim, aksesuarı var. Tek hesaplaşma gireceğiz. Bununla nasıl oynandığını göstereceğim. Yarın ne geleceğini söyleyeyim. Çünkü bunun bir şeyini yaptım zaten, planını. Yarın kutu açılımı videosu gelecek biraz. Yani kutu açılımı videosu gelecek işte. Sonra başka ne gelecek? Kutu açılımı videosu gelecek galiba sadece. Ama eğer isterseniz cezalı kutu açılımı da yapabiliriz. Yani bir uygulama sayesinde bunları yapabiliriz İsterseniz. Bir de yarın şey gelecek. Sprout'un nasıl oynanışı, yani 10 Nisan'da yayınlanacak olan karakterin ilk oynanışını göstereceğim. Yarın bu iki şeyi yapacağım. Eğer yorumlarda böyle cezalı kutu açılımı çok istenirse çekeceğim. Hashtag cezalı kutu diye başlı şey atıp hashtag cezalı kutu açılımı diye yazarsanız, bir de oraya bir görev eklerseniz onları çekebilirim. Yani eğer bunu yorumlar kısmına yazarsanız böyle yapabilirim. Şimdi El Primo'ya nasıl oynanacağına geçelim. Şu maçımıza girelim. Zaten söylemiştim. Bunda en iyi şey oluyor arkadaşlar. Yani en iyi hesaplaşmada kasabilirsiniz. Böyle daha iyi olur. Yani şu an bunu göstereceğim. Zaten size söylemiştim bugünün önceki videosunda. Şöyle gazın yanına gelip orada adamla dövüşüyorsunuz. Hemen adamı böyle alıp gaza fırlatabilirsiniz. Sonra zaten oradan çıkınca büyük ihtimal El Primo'sunuz. Oradan öldürürsünüz zaten. Böyle çoklu kutularla, aman çoklu vuran karakterlerle ikili, üçlü, dörtlü kutulara dalın. El Primo gibi, şu anki yaptığım gibi. Bunu önceki videoda da söylemiştim.
Yani aslında ilk videodan bir uzun yapmak istememiştim. Ama yarım saat oldu dediğim gibi. O yüzden biraz uzun olmuş. Ben de El Primo'yu gösteremedim. Sonra yani biraz sesimde aslında sıkıntı olmuş. Zaten önceki videoda onu anlamışsınızdır ama çok da bir sıkıntı olmamış öyle abartılacak kadar. Çok da duyulmuyor zaten. Bu videoda da olabilir, bilmiyorum. Yani böyle zaten sizden çok yüklü olan birine bulaşmayın. Yani bunu size demiştim. Bunu da yapmayın. Yani yarın daha çok gelecek aslında. Ha bir de yarın aksesuar gelecek arkadaşlar. Aksesuarları falan göstereceğim size. Aksesuarla yıldız gücünü. Yani bence şu an nasıl oynayacağımızı gösterdim yani. Bu video bu kadar olacak. 5 dakikaya uzatmak. 5 dakikaya uzatabilirim. Tamam, 5 dakika yapayım bunu. Mesela şuradan bir tane kutu açayım. Bir şey çıkmadı. Sonra buradan en çok oynadığım karakter benim Jacky arkadaşlar. Zaten belli oluyordur. 485 kupa. Burada en fazla tek hesaplaşma giriyorum ben bununla. Yani videoyu 5 dakika yapayım dedim. Tam 5 dakika. Şu anda da zaten 40 saniye olmuş. 4 dakika 40 saniye. Ama 5 dakikadan biraz uzun da yapabilirim. Yani çok önemli değil 5 dakika olması. Mesela o şu an beni öldürebilirdi. Eğer böyle bombaları arkaya atsaydı biraz. Ama bombaları arkaya atmıyor. Üstüme üstüme attığı için bombaları kolaylıkla geçebiliyorum. Yani bu da size bir taktik. Eğer oynuyorsanız, birisi sizi takip ediyorsa arkanıza biraz bomba atın. O şekilde zaten hemen öldürürsünüz onu. Çünkü bombanın üstüne gelecek sizi takip ederken. Ve bunu bir sürü kez uygulayın. Adamı öldürün. Yani çünkü diğer türlü öldürmeniz biraz zor. Yani hatta bayağı zor. Çünkü bombaların üstünden geçiyor. Aman, rakip bombaların üstünden geçiyor. Rakip bombaların üstünden geçtiği için de siz adamı öldüremiyorsunuz. Yani zaten bunu birçok kişi biliyordur.
Arkaya atacağını bombayı. Ama yine de söyleyeyim dedim. Bir kere de Mr. P oynayıp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Yani 10 dakikaya falan tamamlamaya çalışmayacağım ben bunu. Ama yarın çok video gelecek. Ondan sonraki günde çok video gelecek. Yani video planı yaptım zaten ben. Daha da yapmaya devam edeceğim. Mesela şu an bu iyi oynayamıyor. Ben bunu alırım mesela. Orada ultisi dolmuştu galiba. Benim gördüğüm. Yani oradan alırdı bence de. İşte atmadı ultiyi. Ama neyse. Bir de Mr. P'nin Ajan P kostümünü aldım. Bir geçen hafta galiba. Ama bunun videosunu çekmemiştim. Daha o zaman YouTube'a başlamamıştım. Yani aslında YouTube'a başlasaydım Ajan P'yi aldım diye başlık zaten atardım. Ama Ajan P'yi aldığım şeyi çekmedim video. Mr. P'yi aslında benim kuzenim çıkartınca çok kıskanmıştım. Ben de bir sabah kalktım. Brawl Stars oynadım. Sonra biraz kutu açayım dedim. Kutuyu açtım, Mr. P çıktı. Çok sevmiştim ama bir süreden sonra Mr. P yine sadeleşti. Sonra B falan çıktı. İşte B sadeleşti sonra. Yani her karakteri biraz sevdim, sonra bıraktım. Daha iyi karakterlerle oynadım. Bu video 10 dakika olacak herhalde. Yani öyle yaptım. Mesela Bibi çıksaydı Bibi ile çok oynardım bunu. Bir 30 rütbe falan yapardım herhalde. Çünkü Bibi güzel bir karakter. Yani sizde varsa da Bibi oynayabilirsiniz. Altınlarınızı bir şeye harcamayın arkadaşlar. Direkt dükkandan gelin. Şurada böyle şeyler oluyor. Aksesuarlar. Bu dükkandan bunları alın. Size önerim bu yani. Karakter böyle çok oynadığınız bir karakterse yükseltin. Mesela ben El Primo'yu çok oynadım, bıraktım. Sonra Colt'u hala bazenleri oynuyorum. Tick'i çok oynadım, bıraktım. Yükseltmiyorum bunu. Siz de böyle yapın. Altınlarınızı biriktirin. Markete aksesuar gelince alın veya yıldız gücü çıkarabiliyorsanız, max karakteriniz varsa, yani bu max değil arkadaşlar. Max karakter 10 seviye olan karakter, bu max değil. Bu max zaten. Mesela ben burada şey alacağım.
Ne alayım? Jessie alacağım. Yok, Jessie değil. Colt alacağım. Zaten Colt'u sabah söylemiştim. Eğer aksesuarı varsa oyunun galibi sizsiniz ama eğer biraz da iyi <laughs> oynamak gerekli. Colt'u görüyorsunuz zaten 18 rütbemini. Galiba 18 rütbeydi. Yani hile gibi bir şey oluyorsunuz arkadaşlar Colt'u alınca. Eğer aksesuarı varsa tabi. Diğer türlü pek işe yarıyor ama yani öyle iyi bir işe yaramıyor. Yani bu aksesuar hali daha iyi. Mesela şuradaki adama ultiyi kullanacağım ve alacağım direkt. Hadi be. Ultiyi doğru atabilseydim. Mesela ben orada Nita'yı öldürmeye çalışırken aksesuarı kullansaydım belki almıştım. Ama aksesuarı kullanmadan da sonradan yendim zaten. Artı 6 kupa aldım. Bugün bir kupa planım yok aslında. Karakterleri tanıtacaktım. Yarın da kutu açılımıyla şey gelecek. Aksesuar ve yıldız gücü gösterimi 18 tane. Ondan sonraki günde 17 tane aksesuar yıldız gücü. Ondan sonraki gün eğer cezalı kutu açılımı isterseniz onu çekeceğim. Yani bu kadar da videomuz. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, herkesin yorumlarına bakacağım. Eğer cezalı kutu açılımı istiyorsanız onlara bakacağım. Yani aslında biraz videoyu kesmem gerek cezalı kutu açılımında. Yani biliyorsunuz her YouTuber neredeyse öyle yapıyor. Yani beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.